Öncelikle Rojin Kabaiş dosyasını ilk günden beri Van'da bulunan tüm STK kurumları, Baro, Kadın Hakları Merkezi, ÖHD, STAR olarak zaten süreci takip edip devam ediyoruz. Aynı zamanda bizlerin bu mücadelesine karşılık savcılık tarafından ısrarla dosyayı avukatlarından vekaletnamemiz olmasına rağmen bizleri sürecin dışında tutularak sürecin yürütüldüğünü görüyoruz. Öncelikle ön otopsi raporunun tarafımıza verilmeyip basında farklı iddialarla intihar algısının yerleştirilmeye çalışıldığını gördük. Dün de aynı şeyi yaşadık aslında. O sürecin devamında olan otopsi raporu, ön otopsi raporu nasıl bizlerle paylaşılmadıysa daha sonrasında taleplerimiz doğrultusunda yazılı talepler sonucunda alabildik. Ancak ATK raporunun sürecinde hepimiz artık yetki belgeleriyle dosyanın tarafı durumundayız ve son 3 gündür her gün savcı ile görüşme sağlamaya çalışıyoruz ki sürekli farklı durumlarla, farklı çeşitli ifadelerle bizle kesinlikle görüşülmüyor. Bugün öğrendiğimiz kadarıyla başsavcılıkla yaptığımız görüşmeden sonra aslında ATK raporunun 2 gündür kendilerinde olduğunu, bizlerin adliyede sürekli savcının kapısının önünde beklememize rağmen hiçbir şekilde bize bu bilginin verilmediğini görüyoruz. Elbette bu aslında sürecin şeffaf yürütülmediğini, avukatlardan ATK raporunun neden saklanılması gerektiği soru işaretini açığa çıkarıyor. Çünkü dosyada yazılı taleplerimiz var, savcıyla birebir görüşmelerimiz var, sürekli ulaşılabilecek bir yerdeyiz. Kendisiyle görüşme talep etmemize rağmen biz ATK raporunun ana akım medyada görmüş olmamız ciddi anlamda bizler açısından dosyayı şüpheli bir şekilde algılanmasına sebebiyet vermektedir. Etkili bir soruşturma sürecinin yürütülmediğini de açığa çıkarmaktadır. Aynı zamanda 45 gündür incelenmeyen, telefonu şifresi kırılmayan, bir bilirkişi incelemesi yaptırılmayan bir durum var. Telefon bu dosya içerisinde elimizdeki en önemli delillerden biri. Çünkü oradaki verilerle birçok şeyi aydınlanabilecek, belki maddi gerçeklik açığa çıkabilecektir. Bu anlamda kamuoyunun bilgilendirilmesi, bizlerin de bilgilendirilmesi gerekirken ne kadar zor olsa bile bir telefonun 45 günde kırılmaması durumu elbette ki kabul edilebilecek bir durum değildir. Bugün yaptığımız görüşmede başsavcı tarafından bizlere halen telefonun şifresinin kırılmadığı bilgisi de verilmiştir. Dosya en başından beri tamamen intihar algısı üzerine yürütülmeye çalışılmıştır. Aramalar çok belli yerlerde yapılmıştır. Geniş bir çevreye yayılmamıştır. Biz ısrarla sadece gölle, sadece kaybolduğu alanla aramaların saklı kalmaması gerektiğini, bunun genişletilmesi gerektiğini talep etmiş olmamıza rağmen şu an dosyada görmüş olduğumuz kadarıyla sadece zaten sınırlı bir çalışma yapıldı. Bunun sonucunda da elbette bu süreç Devam edildi. Yine intihar algısı yaratılmaya çalışıldı. Biz buna ilişkin gizliliği ihlal suçundan suç duyurusunda bulunduk. Avukatlarda dahi olmayan bir bilginin, bizlerin bilmediği bir bilginin, bu farklı iddiaların sosyal medyada yaygınlaştırılmasının amacı tamamen intihar olgusunu güçlendirmekti. Bu anlamda da biz şu an suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurumuz da devam etmektedir. Dosyanın da bu anlamda takipçisi de olacağız. Biz otopsi raporunu bugün başsavcı ile görüştükten sonra açıkçası raporun gelmiş olduğu bilgisi tarafımıza verildi. Raporu alır almaz zaten kamuoyuyla bir an önce bilgilendirmeyi önemsedik. Bilgilendirmemizi yaptık. Raporun detaylı bir incelemesi tarafımızca yapılacak. Gerekli uzmanlarla görüşülüp rapor detaylı bir şekilde incelenecektir tarafımızdan. Ancak yaptığımız inceleme sonucunda şu an raporda net bir şekilde hani suda boğulma şeklinde ölüm sebebinin olduğu belirtiliyor. Ancak bu suda boğulmanın hangi şekillerde başkası tarafından kazara mı, bu şekil anlamında bir netliğin olmadığı raporda da belirtiliyor. Sadece ölüm nedeninin suda boğulma şeklinde olduğu yönünde bir tespit var. Onun dışında başka bir somut bir tespit yok. Raporda hangi gün veya tarih noktasında somut bir tespit yok. Dosyada gizlilik kararı olması nedeniyle de biz raporda çok belli durumları kamuoyunu bilgilendirmek amaçlı paylaşabiliyoruz. Tüm raporu şu an için paylaşmamız mümkün değil. Ancak somut olarak darp vardır ya da yoktur yönünde bir tespitin olmadığını görüyoruz. Vücutta çok fazla çürümenin gerçekleştiği de zaten belirtiliyor. Bu şekilde de çoğu tespitin yapılamadığını da görmüş oluyoruz. İstismar noktasında da bir tespit yok.